Türkiye'nin doğa harikası şelalelerinde kış güzelliği yaşanıyor. Beyaza bürünen Muradiye Şelalesi ve soğuk havanın etkisiyle donan Girlevik Şelalesi seyrine doyumsuz manzaralar oluşturdu. Erzincan'da etkili olan soğuk havanın etkisiyle Girlevik Şelalesi'nde oluşan buz sarkıtları ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Kalecik köyünde dokuz kaynak suyunun birleşmesiyle oluşan Girlevik Şelalesi, doğa severlere ve fotoğraf tutkunlarına her mevsim ayrı güzellik sunuyor. Her mevsim farklı güzelliklere bürünerek ziyaretçilerin ilgisini çeken Van'daki Muradiye Şelalesi, kış aylarında da kar yağışıyla birlikte görenleri mest ediyor. Yaklaşık yirmi metre yükseklikten akan şelalenin karla kaplı görüntüsü seyrine doyumsuz görüntüler oluşturdu.